Hiç Trabzonspor'da on beş puan fark önde olan bir takım görüntüsü görüyor musun?
Hayır canım, sanki bu maçı kaybetse ikinci sıraya düşecekmiş havası var.
Evet, sanki sanki bir rakibiyle nefes nefese gidiyormuş gibi bir ruh hali, bir oyun disiplini, yüksek konsantrasyonu var. Yıldız oyuncularının tamamı yine devrede, Türk yabancı fark etmeksizin. Hangisini ben bana göre maçın adamı Abdülkadir Ömür. Peki Nwakaeme ya da Edin Visca deseydim kim itiraz edecekti? Hiç kimse etmeyecekti. Bütün yıldızlarını saha içerisinde aktif kullanan bir Trabzonspor seyrediyoruz. Ama hep saha içi yıldızlarından bahsederiz. Abdullah Avcı'nın bu sezon bu tip devre arası dokunuşlarıyla kaç tane maç çözdüğü de sanırım bir test konusu olur. Hemen hemen her maçta oyun okuma çok üst düzey. İlk yarı kötü giden işleri ikinci yarıda pat diye düzelten bir Trabzonspor. Hem Djaniny hem Dorukhan hamlesiyle ikinci yarının ilk on dakikasında maçı kopardı zaten Trabzonspor. on dakikada Göztepe'nin o ilk yarı gösterdiği direnci olduğu gibi kırmayı başardı. Çok da fazla pozisyon da vermedi. Ondan sonrasında Baliç hocam doğru söylüyor. İki tane attı ama dört beş tane de atabilirdi. Ee, havaya girmiş bir takımın önünde çok fazla rakiplerinin durabileceğini tahmin etmiyorum. Bir geri sayımda Trabzonspor şampiyonluk için. Ve büyük bir adım daha attı. Şaşırtıcı mı? Hayır. Oyun kalitesi anlamında Türkiye'de rakipsiz şu anda.